Bakayım ben sana.
Ben bakarım. Hayırdır?
E, annemle konuşacakmışsınız ya, biz de buraya geldik.
Allah Allah, mesajımı almadı mı ki acaba?
Aldı. Ama özel olarak yüz yüze görüşmek istiyormuş seninle.
Vallahi ne diyecek bilmiyorum ama işte bizi de yolladığına göre.
Sen ama ne söyleyeceğini biliyor gibisin.
Yani baba, bence artık bir karar verin. Yapmayın bunu kendinize.
Şimdi bak, biz ne karar alırsak alalım bu konuyla ilgili.
Boşanmışsınız, bitmiş gitmiş yani daha ne kararı alacaksınız baba?
İşte pek öyle değildi durum yani. Biz hani yeni bir başlangıç gibi bir yerdeydik. Yeni bir başlangıç yapalım.
Allah Allah.
Bunu tabii biliyorsun sen de. Bunu Akgün'le Metin'le kadar herkes biliyor. Bunu sen de biliyorsun illaki.
Ha sen şu gizli gizli buluşma olaylarını diyorsun.
Al işte buyur.
Ne oldu baba ya, anlamadım. Sen tekrardan umutlandın mı? Böyle bir ikinci bahar edalarına mı kapıldın? Eski karıma tekrardan nikah yaparım diye mi düşündün?
Neyse ne işte yani. Siz bu konuyla ilgili arada kalmayın, tamam?
Yok canım, biz niye arada kalalım? Bizim tarafımız belli. Yani tamam, en azından benimki belli.
Sen annecisin, onu biliyoruz.
Tamam hadi baba, gidin artık konuşun. Yani biz de çocuklar olarak ebeveynlerimizin yerini yurdunu artık bir bilelim.
Tamam, gidiyorum.
Git git.
O şimdi zaten kalemi kırmış bekliyordur beni evde.
Evet, verandada bekliyor.
Gökhan yaşıyor bu arada.
Gerçekten mi?
Evet.
Akgün biliyor mu peki?
Biliyor. Kafası da karışık bu konuyla ilgili. O yüzden burada tutuyorum yanımda. Hadi gidiyorum ben.
Sakin ol, tamam mı baba?
Hoş geldiniz. Kimsiniz acaba? Kendinizi tanıtıyorum bakayım yok.
Hava çok güzel. Bir sahile mi insek ne dersin?
Hadi gidelim.
Altaycığım sana demiyorum. Sen bir otur bakayım.
Ya şimdi sahil mahil yapmasak mı, savcım gitti. Belki dönemeyecek, ne zaman döneceği de belli değil. Bir beklesek mi onu?
Yok ya, o şimdi gelmez. Onun işi var.
Öyle mi?
Hadi Akgün ya. Bir hava alalım.
Hadi gidelim.
İyi akşamlar. Canan.
İyi akşamlar. Otursana.
Yok ya, oturmayayım. Sen böyle ne söyleyeceksen söyle. Sonra da gideyim ben.
Konuşmayacak mıyız?
Sen söyle işte söyleyeceklerini.
Ha, sen konuşmayacak mısın?
Benim söyleyecek bir şeyim yok. Sen yüz yüze konuşalım dedin. Geldim. Nezaketen buradayım yani. Ve bu işkence de uzamasın lütfen, rica ediyorum. Ne söyleyeceksen söyle, hemen bitirelim gideyim.
Selim otur lütfen. Ben İstanbul'un en çok nesini özlüyorum biliyor musun? Okuldayken otobüs beklerdik seninle. Durakta böyle ikimiz de kafalarımızı yaslardık birbirine. Hayaller kurardık. Otobüs hiç gelmesin isterdim. Ne kadar geç gelirse o kadar çok hayal biriktiriyorduk. O beklemelerin birinde sen bana evlenme teklif etmiştin. Hatırlıyor musun?
Böyle bir şey unutabilir miyim ya Canan?
Öncesinde bir şeyler fısıldamıştın kulağıma.
Ben fısıldamıştım ama Özdemir Asaf'ın dizeleriydi onlar.
Hatırlıyor musun?
Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun. Ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim.
Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin. Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme.
Adını gizleyeceğim. Sen de bilme.
Hayatımın en romantik anı. Biz hala o hayalleri kurabiliyor muyuz Selim?
Vallahi benim bir umudum vardı.
Her şey farklı olacak derken ne kadar aynı oluyor. Yok böyle olmaz. Ben artık yalnız kalmak istemiyorum Selim. Korkmak istemiyorum. Senin için, hepimiz için endişelenmek istemiyorum. Hayat kısa. Yani biz niye böyle şeyler için vaktimizi harcayalım ki?
Tamam, cümleni tamamlamana gerek yok. Ben anladım mevzuyu.
Dur bir dakika, bir dakika ya. Durur musun? Daha bitmedi. Yüzüğün yanında mı?
Ne yapacaksın? Onu da mı geri istiyorsun?
Ya yanında mı?
Al, buyur.
Yok, verme bana. Sen takmak istiyorsan tak.
Nasıl anlamadım. Ben yüzüğü takmaya devam mı edeyim? Ne istiyorsun?
Yani istiyorsan e, tak işte. Bak, ben korkmak istemiyorum. Biz seninle beraberken daha güçlüyüz, daha cesuruz. Ben seninle hayatımın her anını, artık o nasıl bir an olacaksa ben onun hepsini doya doya seninle yaşamak istiyorum. Ben artık yalnız kalmak istemiyorum Selim. İstemiyorum. Ben zaten senden ayrı olunca da olmuyor ki. Benim aklım hep sende. Ben yalnız kalamıyorum zaten. Ben seni sevmekten vazgeçemiyorum. Vazgeçmek de istemiyorum. Evlenme teklifi ediyorum sana işte. Yani sen takmak istiyorsan tak, ben de takacağım işte. Takıyor musun, takmıyor musun?
Yukarı gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.